Arkadaşlar artık bir serüvenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tamam, çok güzel baydım. Tamam, aldım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Yerde yatıyor zaten.
Durduk durduk, sadece bunlarla uğraştık ya.
Bana ne a**ına koyayım?
Önümüz. Of.
Reflex is coming. Sağ geldi. Sağ önde geldi.
Ananı satayım. Çok iyi, çok iyi.
Helal. Sana yakışan bir gün.
Dostlar hepinize selamlar. Ben Carl. Arkadaşlar yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz Arkadaşlar artık bir serüvenin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Hoş geldiniz.
Biliyorsunuz ki dün attığım videoda maalesef Fatih olamamıştık. Hatta sıralama 599'da kalmıştı. Artık dedik ki kardeşim bu işin sonu gelmeli.
Evet.
Günlerdir hatta haftalardır bu hesabı kasıyoruz, kasıyoruz, kasıyoruz. Hayatımda ilk defa, yani ben böyle bir şey görüyorum ya. İlk defa az 30 yıldız oldum desem yeridir. Hemen şöyle göstereyim. En son maçı gece 1.30'da atmışız. 23 leşte bitirmişim. Hatta az 31 yıldıza da son 7 puan kalmış. Elimizden geldiğince seri seri kasmaya çalıştık. Hatta size şöyle ufak bir istatistikleri tekrardan göstereyim. Önünüzde bulunan istatistikler güncel istatistikler. Nereden baksanız şöyle bir 10 KD son 0.7 KD kalmış. Yani şuraya 0.7 eklesek tamam 10 KD diyebiliriz. Galibiyetimiz 135'e çıktı. İlk konumuzda 293, KD'mizde 9.93 oldu diyebiliriz. İlk defa Fatih Ligi'nde 10 KD ile bitiriyorum desem yalan olmaz. Şu anda saatlerimiz gece 2.57'yi gösteriyor. Şöyle sezona tıklayalım. Hatırlarsanız geçenki videoda tam şu üst taraf normalde %98'di. Gördüğünüz gibi hedefe ulaşıldı. %100 diyorum. 3 dakika sonra Fatih olacağız. Şimdiden sizden ricam, bu video için baya baya uğraştık. Sizden ricam bu videoya like atmanız ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağ alttan da bildirimleri tümünü alırsanız atacağımız her videodan haberdar olabilirsiniz. Yorumlar kısmına da Fatih Ligi'nde ne yapmamı istiyorsanız mutlaka yazmayı unutmayın. En fazla beğeni alan yorumu mutlaka diğer videoda yapacağım. Hemen şöyle bir rütbe kısmına gelelim. Şu anda sıralamamız 356'yı gösteriyor. Puanımız da 7193. Normalde bunu biz 7200 yapacaktık ama dedik ki yeter. Vallahi yeter. Artık yani adam vurmaktan kusacağım ya. Cidden kusacağım.
Allah Allah.
Attığımız her maç şöyle söyleyeyim en az 15-20 kille geçiyor. Zaten şuradan da az çok görmüşsünüzdür. Hani göstermeyeyim göstermeyeyim diyorum da. 22, 23, 17, 26, 24 vesaire vesaire.
Yani bunları görmezden gelin.
Fatih olduktan sonra da tabii ki de sizi gameplay'siz bırakmayacağım. Çok güzel bir gameplay çıkaracağım Fatih Ligi'nde.
Hemen yenileyelim. Yok, hala 30 yıldız gözüküyorum. Allah'ım. Yaklaşık 5 dakika bekledim ve hala Fatih atmadı. Ulan sayfayı yenilemekten bıktım ya. Hatta ben şöyle yapayım. Hemen hızlı bir şekilde oyunu kapatıp hemen geleyim. Oyunumuzu tekrardan açıyoruz. Artıkın at. Yaklaşık 10 dakika oldu. Yani artık atman lazım biz ya. Haydi ya. Bu sezonda ikinci hesabım oluyor. Bir normalde biliyorsunuz Carl bir de ikinci hesap olarak da uçak kalkıyor hesabını Fatih'e attık. İnşallah artıkın atmışızdır. Abi hala olmadı. Hala olmadı. Hadi ol ol. Temel bilgilerde olması lazım. Aynen. Bu sezonun en yüksek kademesi arkadaşlar Fatih olarak bitirmişiz. Sıra inşallah bunda. Uçak kalkıyor hesabında. Hemen şöyle tıklayalım. Temel bilgiler. Burada da en yüksek kademe as otoritesi. İnşallah bu da değişecek artık. İnşallah. Arkadaşlar son bir defa daha bakıyoruz. Artık at bizi. Ananı. Arkadaşlar sonunda Fatih Ligi'ne ulaşmış bulunmaktayız. Şu anda karşınızda 10 KD'li Fatih hesabı duruyor. Yani daha ne yapabilirim ya? Şimdi arkadaşlar Fatih olduk. Üstüne bir de güzelinden bir gameplay atmazsak olmaz. Hızlı bir şekilde şu rütbeden de bakayım. Şu an net Fatih değil mi? Aynen, Fatih 30 yıldız olmuşuz. Üstüne Fatih Ligi'ne özel bir gameplay atalım. O zaman Fatih Ligi'ne yakışır gameplay'imize geçelim. Hızlı bir şekilde savaş sanatlarına atlıyoruz. Gördüğünüz gibi maalesef dördüncüyü bulamadığımız için Fatih Ligi'ne 3 kişi giriş yaptık. Şurada bir DP olacak. Ver ver ver. Tamam. 2 nak 2 nak 2 nak. Oy, çok güzel baydım. Abi silah buldunuz mu?
Yok, marketten aldım, geliyorum.
Önüm var.
I'm summoning a vehicle.
Önüm var.
Bomba vereyim mi bomba?
Ayaklarına ayaklarına. Abi bombaya şu anlık ihtiyacım var. Alırım alırım bombayı alırım.
I've located the next play zone.
Attım buraya.
Abi, aldım aldım.
Arkada.
Bunda silah, bu arkadaşlarda silah vesaire olacak. O AK'yi çektim. Bekle abi. Şimdi
Bir bomba da solda var hemen.
gel abi, gel. Gel ya, buradan gel. Seri seri gel. Buradan oynayacağız hemen hızlısına. Şu küçük odada muhtemelen adam var ha.
Aynen.
Lan. Abi burada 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 burada. Çok iyisin, çok iyisin. Helal, gayet iyi. Arkadaşlar biraz hızlı bir başlangıç oldu. Yapacak bir şey yok. Burası daha dolu. Muhtemelen karşı merdiven de var ha. Ona göre oynayalım. Ah, o ne?
Thank you.
Baygın.
Allah razı olsun. Kit var mı? Kit, bir tane kit.
Alıyorum hemen. Alıyorum hemen. Aldım. Gel. Gel gel, full yem var burada.
Geldim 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 geldim. Eyvallah abi, tamam. Çok güzel. 4 eşimizi aldık. Abi sol tarafta adam olabilir mi? Sol.
Bilmiyorum, ben bakacağım.
Tamam, ona da bir bakalım.
Tam ortada.
Buraya bakıyor.
Sağdan da ses aldım.
Tamam. Nak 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 nak. Baydım onu.
Sağda geldi.
Tuttum. Aman aman, çok iyisin. Çok iyi. Helal abi.
Tamam onlar temiz.
Üst tarafın Biden. Hayır.
Evet evet üstümüz temiz, sağ kaldı. Üstün temiz temiz.
Hayır, üstümüzde bir kişi daha var. Bir kişi daha var üstünde.
Yok canım.
Thank you.
Hemen kontrol ediyorum.
Aman abi. Var mı? Çok iyisin.
Yok.
Tamam. Gayet iyi. Bunlardan bir kişi daha gelecek buraya. Dikkat edin abi.
Geldi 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 sol. Sol dışarıda, sol dışarıda.
Nerede?
Info veriyorum.
Abi tamam.
Watch out!
Oynuyorum. Bekle. Bekle.
Ama arkası var, support'u var.
Help!
Ne, kim vurdu seni?
Çok iyisin. Çok iyisin.
Son kere.
Aldım burada. Aldım burada beni.
Support'u var değil mi hala?
Tamam. Hayır, bir yukarı kaldı.
Daha yedi.
Yukarı kaldı. Sadece yukarı var. Buraya baktırtacağım.
Help!
Ah be.
Oğlum burası gelmiş.
Watch out!
Hayda, bu sıkıntı yaratır işte.
Çekemedim.
Help!
Al işte ya. Oo.
Yapma. Çok kötü oldu.
Bir bizim ilk oynadığımız yer var. Hani atladığımız sol köşe.
Evet abi, bir dakika. Bu gitti. Bu komple bitti. Çok iyi. Bunu aldım. Hop, botmuş, bunu da aldım. Arkadaşlar burası gereğinden fazla dolu.
O zaman
Abi tepeleri almanız lazım serisinde. Evet. Duydu beni. Muhtemelen kafama bomba atacak. Ne oldu? Oğlum çocuk bir anda üstüme çıktı. Hadi. Abi kaç dakikaya gelirsiniz?
30 saniye.
Son bir. Son bir kişi. Bunu da alırsak 9 leş.
Nerede?
Üstüm. Tamam aldım. Hop. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ulan ulan bir sen oyuncusun zaten. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz KD'miz 9.93'tü. Bu maçla birlikte 10 yaptık ya. 10 yaptık. Çok iyi. Bu arada bundan başka göremedim ben ha. Bot geldi, çok iyi.
Bot mu?
Çektim bunu da. Hop. Muhtemelen daha adam kalmadı. Ama olabilir. Olmayabilir. Ben ortaya doğru geçiyorum abi. Yemin ederim şu üst taraflar olmasa şu pusan oyuncular bir bok yapamayacak ya. Oy, çok güzel kasıyor bu arada.
Solda galiba.
Sana bir şey, içeride net adam vardır ha. Lan ne yapıyorsunuz? İki nak, iki nak, iki nak, oynayalım, oynayalım. Gel gel gel.
Arabadayım.
Abi araç nerede, araç nerede?
Bayıldım.
Neresi, neresi?
Yalan.
Oğlum araba burada, burada, burada araba.
Abi direkt çıkalım, direkt çıkalım. Go. Gel gel gel.
Hemen hemen abi.
En üst katta.
Aga sana bir şey mi? Ağacın orada iki nakım var. Lan.
Evde adam var mı?
Aa, evde ben vallahi tam yukarı çıkacaktım ha.
Bekle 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 bekle. Ben de.
Ah.
Vurdum. Bekle tuttum. Bir nakım geldi. Aa çok iyi.
Nasıl lan?
Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Ya
Deli misiniz? Ben biliyordum ama burada birinin olduğunu ya.
Ben tam çıkıyordum yukarı. Diyecektim ki bak bağırırsam korkmayın diye. İyi ki baygın verdin.
Thank you.
Arkadaşlar şurada nakım vardı. Oğlum adamlar AMR ne bulduysa sıkıyor ya. Aa şey geliyor, şey geliyor. Patlat patlat patlat.
Their vehicle is smoking.
Nak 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 nak.
Abi.
İkisi de nak. Bitirdi mi seni? E yuh bu oğlum lan, nasıl direkt bitirdi?
Vallahi ölümüne sıktı ya.
Hayda. Arkadaşlar adam işi gücü bıraktı, sadece bizim elemanı çekti ya. Vallahi iş çok uzadı. Onun gene nak, gene nak, gene nak. Sabahtan beri var ya AMR'nin mermisini sadece bunlar için harcayacağım ya.
Elektrikler gitti.
Ciddi misin?
Hı hı.
Senin nasıl bilgisayar hala yanıyor abi?
Laptop ya.
He, şöyle uçtum buna. Kurban olduğumun adamı. Ne yapıyorsun? Allah'ım tipi kes ya. Ya kurban olayım tipi kes ya. Aa, kaç kere baydım bilmiyorum ama yani adam bıkmıyor bıkmıyor. İkisini aynı anda bayarsam direkt finish'i veririm. Düştü düştü. Vallahi artık saymıyorum ya. Yeter. Yeter. Ya artık belli bir zamandan sonra arkadaşlar o kadar bayıla bayıla canları hızlı gidecek. Gene açtı şeyi. Perdeyi gene açtı. Abi şaka gibi. Arkadaşlar yemin ederim uğraşmayalım abi. Gel gidelim. Boş ver. Vallahi değmez. Ya da bunların alan böyle çıkışını falan tutalım. Bir şey yapalım ya. Ran çarpsın kanser ya. Ulan en azları 10 defa baymışımdır. Adam çıkmak bilmiyor. Abi en soldan giriyorlar. Devam etsen böyle. Solda kafalayacağız biz bunları. Aynen. Aynen öyle. Böyle git. Arkadaşlar hani işi gücü bıraktık, bunları kovalıyoruz ya. Önümüze çıkmaları lazım. Onlar biraz daha solda gidiyorlardı. Ah solumuz. Tam solumuz.
Tamam birine kal. Devam et, devam et, devam et, devam et. Ay, tepe al, tepe al abi.
Tepede duracağım.
Marked a location.
Aynen öyle. Dur abi burada. Sal bana abi. Hepsi bende.
Tamam. Tamam.
Hiç vurma.
Yerde yatıyor zaten. Abi babanın yanında.
Tiplere bak. Sabahtan beri yani durduk durduk sadece bunlarla uğraştık ya. Abi direkt alana geçelim. Direkt bu alan bir tık acıtır. Acıtır. Uf, sonunda ya. Güzel. 16 leşimiz oldu. Şöyle tamamlayabilirsek böyle 20'ye doğru tamamlayalım. En kötü alabiliyorsak da Fatih Ligi'nin ilk maçını winlemeye çalışalım.
Aa, araba var önümüzde. Oo, burada bir şeyler yaşanmış.
Ciddi misin? Sis var. Sis var.
Marked a location.
Dikkat et abi. Aa.
Oy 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 oy.
İhtiyacımız var. Of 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 of.
I got supplies.
Bomba mı?
Abi gene sis dediler.
Bilmiyorum.
Marked a location.
Orada bir şeyler oluyor. Gel abi. Gel şu aracı alalım çıkalım.
Düşündüğüm şey olmasın da.
İnşallah değildir.
Tamam.
Heh tamam.
Fena değil. Fena değil.
Abi hiç oradan bulaşmayalım. Sağdan gidelim. Ya da soldan. Bir dakika, sol köprüden git abi. Sol köprü.
Watch out.
Sol köprü. Aynı. Sol köprüden devam ettir abi. Alanın birçoğu zaten şurada.
Zaten bir orası kaldı herhalde.
Ay, iki takım arası. Fight atıyorlar. Oh gördüm.
Marked a location.
Oy. Abi bunlar aynı binada fight atıyorlar. Bize güzel bir yer aldır. Aa önümüz önümüz. Önümüz.
Marked a location.
Benzin bitti.
Of. Gitti. Gitti. <laughs> Yok, yok oldu.
Tamam o zaman.
Onun loot'unu yiyebiliriz. Aa bir de burası var.
Marked a location.
Görüyorsun. Vurdum bir tane. Oo burası kan revana. Hadi oğlum. Düştü biri.
Oy.
Abi hiç geçirtme, hiç geçirme, hiç geçirme. Ben hemen geliyorum. Sen orayı geçirme. Hatta yat sprey at. Aynen aynen. Ne oldu orada şimdi?
Biri kaçtı hangara. İki de burada var. 2, 3, 4, 5.
Tamam, okey. Ben şu vurduğum çocuğun direkt loot'unu alacağım.
Bir kişi kayıp. Bir kişi kayıp. Ya da onlar orada 3.
Oy, çok güzel denk getirdik. Alanı nereye attı? Güzel.
Abi seve seve o köprüden geçecekler. Biri patladı.
Tamam. Çok iyi abi. Hadi oğlum AVM artık bir şey varsa. MK'ya geçeceğiz. Arkadaşlar MK'ya alalım hemen. Ver ver ver.
Hangar içi.
Hadi oğlum. Şu mermileri. 20 tane şunu bırak. Tamam. Okey. Ben bu arkadaştan kendimi fullledim. Abi biz alandan yer alalım hemen kendimize.
Yo, bunlar gelecek ki. Mecbur gelecekler.
Hangar içi.
Gelecek de biz kendimize yer alalım. Şu an biz alanda değiliz mantıken.
50 metre ama.
50 metre. Şu kaya nasıl kaya?
Gidelim abi alalım. Şimdi bu üstü onlara verirsek bir tık sıkıntı yaşayacağız.
Öyle de burası alanda değil ya. Hadi oğlum bari. Aman aman.
Araçları yoksa AVM'si var.
Aman AVM'si var.
HS7.
Body'si var. Abi bırak. Şimdi arkadaşlar taktiksel oynadığımız için bu arkadaşlar birbirlerini yiyecekler. Biz de o sırada bunlar birbirlerini yerken pat pat arkadan saldıracağız bunlara. O yüzden şu an nak vermenin hiçbir anlamı yok.
Hemen efekt veriyorum. Tabii efendim.
Tabii efendim.
<laughs>
<laughs> Tabi. Bunlar yüzerek mi geçecek abi? Ha biri geçiyor. Geçiyor biri. Nak verme aman dikkat.
AVM'li bakıyor, bize bakıyor.
Kral alana geçeceğiniz alana. Abi istesene burayı. Komple sisle. Sisle sisle. Heh, nakladı. Çok iyi. Ha alt taraf onları naklıyor. Abi buraya aldık. Of 10 numaraya. Birazcık şey olsaymış güzel olurmuş da. Ben direkt ağacı alıyorum. Hiç mevzuyu uzatmıyorum. Geç abi.
Yok, cover'ımız yok burada.
Hop. Hadi. Tamam. Abi. Gelenleri patates ediyoruz buradan. Bir yönü daha aldım. Şuradan şurayı da alırsam. Adamlar atladı. Adamlar atladı. Abi geç karşıya, geç geç geç. Tamam. 3 vs 2 kalmış olabiliriz ha.
Baygın var.
Çekebiliyor musun? Geçtim buraya.
Bütün şeyi kendime çektim ben.
Evet bir tık öyle oldu. Ben bunları alanı sokmamaya çalışacağım. Eğer sağdan girmezseler. Hadi bakalım. Önümde. Tamam nakladım. Arkamdan tedirginim.
İki mi geldi onlar? İki mi geldi onlar?
Bir kill, bir kill geldi. Abi biri şuradan ta ileriden geçiyor abi.
Marked a location.
Ha, sağdaymış. Tamam, iyi oldu onu da gördüğümüz.
Nereden sıkıyor abi?
Bilmiyorum.
Hop. Aldım, aldım, taşı aldım. Sıkıntı yok. Ama onu göremedim ya. Çok iyi. Çok iyi. Nice oğlum.
Aa, geçiyor.
Abi.
Bir tık açığız şu ana. Yat abi yat. Yat yat yat. Hiç gösterme. Sağ tarafım var.
Kaya.
Sağ, yat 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 yat.
Help!
Ama kurban aldımın adamı.
Geldi, solum geldi. Sağ da geliyor. Şurada ağaçta.
Marked a location.
Sağ geldi. Sağ önce geldi.
Watch out!
Tamam. Sol burada.
Watch out! Marked a location.
Tamam. Yere yattı.
Tam info.
Tamam geldi.
Ananı satayım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Helal. Sana yakışan bir win.
Woo! Vallahi var ya, ananı avradını. Dedim net veriyoruz ya. Güzel, güzel. Arkadaşlar Fatih Ligi'nin ilk maçını da şöyle 20 leşle kapatıyoruz. Ne verdi bize? Artı 17. Yakışır. Böylelikle de az 31 yıldız olduk. Allah bereket versin. Takımda kaç leş var abi?
<laughs> Yok.
Ödüm bokuma karıştı var ya. 23. Gayet iyi. Olsun olsun. Bir de biz arkadaşlar Fatih Ligi'ne 4. bulamadığımız için 3 kişi girdik ya.
Yapacak bir şey yok.
Dostlar videomuz buraya kadardı. Umarım video eğlenceli olmuştur. Eğer eğlenceli olduysa şimdiden videoya like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağ alttan da bildirimleri tümünü alırsanız atacağımız her videodan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.